Sayın Kadıgil. Süreniz beş dakika.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bozdağ adaleti çıkarırsan devlet büyük bir çeteden başka nedir diye soruyor Augustinus. Bundan 15 yüzyıl önce soruyor. 21. yüzyılın ilk 20 yılında AKP'nin kurduğu düzen bundan daha net ifade edilemezdi diye düşünüyorum. Sadece ben böyle düşünmüyorum. Bakın Aksoy araştırma bir araştırma yapmış geçtiğimiz Mayıs ayında. Bu ülkede yaşayan insanların %15'i yargının tarafsız ve bağımsız olduğunu düşünüyor. Sadece %15'i böyle düşünüyor. Geri kalan %85'i diyor ki bu ülkede ne tarafsız ne bağımsız bir yargı var. Bunu sadece ben ya da bizim seçmenlerimiz ya da muhalifler söylemiyor. AKP'li MHP'li milletvekillerinin söylediklerine takılmamak gerek. Çünkü AKP'li seçmene soruyorlar %72'si. MHP'li seçmene soruyorlar %80'i ben yargıya güvenmiyorum, tarafsız ya da bağımsız olduğunu düşünmüyorum diyor. Şimdi Sayın Bozdağ sırf bu sonuçlar bile ortalama bir ülkede bir Adalet Bakanı'nın istifa etmesine yeter. Buna rağmen siz ne yapıyorsunuz? Geldiniz bize burada fıkra anlatıyorsunuz ya. Bayağı fıkra anlatıyorsunuz. Yani şu kitapçıkta emeği geçen herkese tek tek teşekkür mü edilir ne denir bilmiyorum. Yani 20 yıllık AKP özetinin bir ironisini çıkart deseler aha anca bu kadar çıkartılır. Ben avukatım biliyor musunuz? İşini yapamayan, işini yaptırtmadığınız avukatlardan biriyim. Siz burada bana gelmişsiniz lekelenmeme hakkı, mağdur odaklı adalet, efendim kadına yönelik şiddetle sıfır tolerans, çocuğun etkin konuşması neler neler vallahi ellerinize sağlık. Yani dedim ya bu bir fıkra mesela mağdur odaklı adalet anlayışınızdan bahsetmişsiniz sormak lazım. Soma'da katledilen 301 madencinin katillerine hak ettikleri cezayı verdiği için hokus pokusla görevlerinden ettiğiniz 12. Ceza Dairesi Yargıtay'ın hakimleri var ya onların haberi var mı acaba sizin bu mağdur odaklı adalet anlayışınızdan ya da bir AKP milletvekilinin korumaları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emine Şenyaşar'ın haberi var mıdır? Bu çok hayati, çok insani tutumunuzdan. Ya da 10 Ekim Gar katliamında yakınlarını kaybedip 7 yıl sonra ancak sayın mahkemelerinizden bir keşif talebi alabilen 10 Ekim ailelerinin mesela haberi var mıdır? Devam edelim. Çocuğun etkin e, etkin korunması için önemli çalışmalar yapıyormuşsunuz. Tebrik ediyorum hepinizi. Mesela Erzurum'da Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir Kur'an kursunda istismara uğrayan çocukların istismarcısı hakkında verilen cezayı bozan istinaf hakimlerinizin haberi var mı sizin bu tutumunuzdan? Devam edelim. Yargının kurucu unsurlarından bahsetmişsiniz. Avukatlar pek önemliymiş sizin için. Savunmayı güçlendirmek için önemli adımlar atıyormuşsunuz. Mesela delil uydurma gereği dahi duymadan 10 yıldır süren bir davada 37 savcı 42 hakim değiştirip anca ceza vermeyi becerdiğiniz ÇHD'li meslektaşlarımızın haberi var mıdır bu tutumunuzdan? Ya da Zafer Turizm'in dün hadsiz bir muavini tarafından hedef gösterilip şu an canıyla uğraşan avukat meslektaşımız Jiyan Tosun'un haberi var mıdır? Gerçekten çok merak ediyorum. Kadına yönelik şiddetle sıfır tolerans demişsiniz.
Yani ne diyeyim de ne olasınız diye bir laf var ya. Vallahi ne diyeyim de ne olasınız ya. Bu kadar açık söylüyorum arkadaşlar aslında. Mesela maruz kaldığı istismar sonrası intihar eden 18 yaşında bir genç kızın faili eski uzman çavuş Musa Orhan'a oy çokluğuyla ödül gibi ceza veren hakimleriniz bir yanda Musa Orhan'ın tutuksuz yargılanmasına isyan eden Ezgi Mola'yı cezalandıran hakimleriniz bir yanda yetmiyor. Evli olduğu kadını katledip intihar eden daire başkanınızın ardından utanmadan gözü yaşlı taziyeler yayınlayan bürokratlarınız bir yanda bile değil arkanızda duruyor şu anda. Şebnem Hoca'ya sabaha karşı gözaltı kararı veren savcılarınız bir yanda, hakkında koruma kararı bulunan Hülya Şenavcı'nın hakkında defalarca şikayette bulunmasına rağmen katiline bir tazyik hapsini çok gören hakiminiz başka bir yanda. Mesela hakim savcı atama yönetmeliğini rafa kaldırıp 6 günde tüm aşamaları aşıp doğrudan İstanbul'a paraşütle indirdiğiniz sonra da Sebep Sedef Kabaş hakkında tutuklama kararı veren sevgili savcılarınız bir yandan Gülistan Doku'nun kaybının baş şüphelisini adli kontrolle bir günde serbest bırakan savcılarınız başka bir yanda duruyor şu anda Sayın Bakan. Mücella, Çiğdem, Hakan, Can, Mine, Yiğit hapisteler. Osman Kavala 1841 gündür hapiste bunları hapiste tutanlar, esir tutanlar bir yanda yargı reformu paketi masallarıyla sokağa saldığınız katiller, tecavüzcüler, mafya babaları, uyuşturucu baronları öbür yanda duruyor. Mesela buluttan nem kapan Sayın Cumhurbaşkanı'na sırf hakaret etti diye 305 çocuğu hakkında siz işlem başlatmış bir Adalet Bakanısınız.
Evet Sayın Kadıgil toparlar mısınız lütfen?
Ben kime ne anlatıyorum? Haklısınız toparlayayım çünkü gerçekten ben kime ne anlatıyorum bilmiyorum. Kendi yargısını kendi sağlamaya çalışan ilkel bir orman kabilesine döndü koca bir memleket sizin yüzünüzden. Yani size şunu sormak isterim. Bu kadar rezillik yetmedi mi ya? Hani biraz böyle adalet sağlayalım artık. Doğru düzgün hakim savcı ataması yapalım.
Teşekkür ediyorum Sayın Kadıgil.
Son cümlem Sayın Başkan, son cümlem. Bu parti adına tek temsilciyim, son cümlem bitiriyorum. Yani şunu demenizi çok isterdim. Artık bir parça liyakatle hakim savcı ataması yapalım. Ama bunu diyebilecek biri olsaydınız o sandalyede zaten oturuyor olmazdınız. Siz ki döneminizde atadığınız hakim savcıların yüzde kırkı, yüzde kırkı FETÖ'den ihraç edilmiş bir bakansınız.
Teşekkür ediyorum Sayın Kadıgil.
Sizin yeriniz bakan sandalyesi değil, benim nazarımda sanık sandalyesidir Sayın Bozdağ.
Süreniz tamamlandı. Teşekkür ederim.
Yalan mı?
Evet.
Hangisi yalan? Hangisi yalan?
Söz.
Hangisi yalan? O atadı hepsini.
Arkadaşlar lütfen müdahale etmeyin.
Hepsini o atadı. Hiçbir konuda benimle kavga etme.
Söz sırası Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Haluk Öztürk'te.
Ergenekon avukatı var karşında. Karşında Ergenekon avukatı var.
Sayın Öztürk süreniz 5 dakika buyurun lütfen.
Yanlış kişiyle kavga edersin. Hiç bir şey de dediğin yok zaten.
Hareket Partisi konuşuyor.
Ne duyamıyorum bile. AKP'lileri susturun Sayın Bülent Bey.
Arkadaşlar sükunet lütfen.
AKP'lileri susturun. Ben atamadım. O kadar FETÖ'cüyü ben atamadım. Ben o FETÖ'cülerle mahkemede mücadele ettim.
Arkadaşlar lütfen. Sayın Kadıgil.
Atayanlar orada oturuyor.
Sayın Aydemir lütfen.
Cevap vermesinler konuşmayayım Sayın Başkan.
Sayın Öztürk'e söz verdim. Süreyi tekrar başlatalım arkadaşlar.
Sonra o FETÖ'cü, bu terörist, bu PKK'lı.
Buyurun Sayın Öztürk.